Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Yektug Mat Yasin Kara. Değerli arkadaşlarım, iki bin yirmi bir D G S'yi nasıl fulleyeceğiz, nasıl çalışmalar yapacağız? Bu konuyla ilgili şimdi detayları vereceğim arkadaşlar. Çalışma stratejimizi, çalışma tekniğimizi anlatacağım. İnşallah bu teknik üzerine gidelim. Sürpriz çalışmalarım devamında gelecek arkadaşlar. Şimdi genel bir konseptimizi anlatalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki D G S sınavında bizi ilgilendiren üç tane kısım var. bir. Cebir, ikincisi problem ve sayısal mantık, üçüncüsü ise arkadaşlarım geometri. D G S matematik için bize bunlar lazım. Şimdi benim bu seneki stratejimi söylüyorum. iki bin yirmi D G S'de gerçekten güzel stratejiler uyguladık arkadaşlar. Ne yaptık? Cebir'e ayrı çalıştık. Problemlerle ilgili kitap çıkarmıştım. Kitabımı çözdüler ve bir şekilde arkadaşlar sınavda tam dediğimi yakaladılar. Ben ne demiştim sınavda? Sayısal mantıkta farklı sorular bekleyin. Problemleri olduğu gibi bekleyin. Cebir'den de daha önceki senelerde ne görmüşseniz onu bekleyin demiştim. Nitekim de arkadaşlar bu senede tahminlerimde iki bin on dokuz yılında yanılmadığım gibi iki bin yirmi yılında da yanılmadım. Şimdi iki bin yirmi bir D G S için çalışmalarımızın konseptini açıklamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi birincisi en dev projemi söylüyorum arkadaşlarım. D G S'nin ilk yirmi sorusu için sayılar ve cebir kitabını yazdım, bitti. Şu an baskı aşamasında arkadaşlar. Şu birkaç gün içinde çıkacak. Yani bugünkü tarihi kaydedin. Bugünkü tarihten sonra, bu videodan sonra hesaplayın aşağı yukarı arkadaşlar. Bir hafta içinde bu kitap çıkmış olacak diye düşünüyorum inşallah. İkinci stratejimi söylüyorum şimdi. İkincisi ise arkadaşlarım problemler. Şimdi problem kitabım şu anda hala satışta. Bunu iki bin yirmi bir D G S için arkadaşlar içine ciddi sayıda farklı, daha da farklı sorular ekleyeceğim. Bayağı bir soru vardı ama kitap daha da bayağı olacak. Bunu yapmamın sebebi sınava iyi bir zamanımız var. Bu zaman diliminde daha fazla soru tipi görün diye arkadaşlar ikinci bir kitap çıkarmayacağım problem adına. Bu kitabın içine problem ekleyeceğim. İnşallah problemleri de bu şekilde halledeceğiz. Üçüncüsü arkadaşlar nedir üçüncüsü de? Geometri. Peki bunları biz nasıl halledeceğiz? Şimdi cebirle ilgili arkadaşlarım, cebir kitabının çözümlerini yaptığım zaman ben cebire fazlasıyla yeteceğini düşünüyorum. Hocam niye öyle diyorsun? Bakın cebir kitabı ile ilgili örnek çözüm paylaştım. Tamam mı? Sorulara dikkat edin arkadaşlar. En kolaydan en zora kadar, sınavlarda zamanınızı alıp götüren sorulara kadar her şeye değinmiş miyim? Değinmişim. Problemler tartışılmasız bir şekilde değinilmiş mi? Değinilmiş. Sayısal mantıkta arkadaşlar yüzde otuzluk bir çalışma var kitapta. Sayısal mantık için yüzde otuzluk bir çalışma var bu problem kitabında, gördüğünüz kitapta. Ve geometri için bu sene ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar Burada tabii her şeyi kitap ve kitabın çözümleri üzerinden gitmeyeceğiz. Şimdi cebiri kitabımda ilk başta konularla özetledim. Peşinde Ö S Y M tarzı deneme sınavlarına gelen sorularla bitirdim. Bunlar bitti. Sonra ne yapacağız? Hep beraber demo cebir denemeleri yapacağız. Bunu öyle halledeceğiz. Bu bitti. Cebir biter. Bununla cebir için farklı bir şey yok. Problem için yine arkadaşlar kitaba eklediğim sorularla beraber hem konuyu dinleyeceksiniz hem konuyu oradan anlayacaksınız. Peki devamında ne yapacağız arkadaşlar? Devamında da devamında da bununla ilgili yine demo denemeler yapacağız. Parça parça. Sayısal mantıkla ilgili de arkadaşlar birkaç yayın eviyle anlaşacağım. Onlardan soru alacağım. Onların sorularını özellikle yine sayısal mantık kampı adı altında çözeceğim. Ama sayısal mantık çok geniş bir e, alana sahip olduğu için sayısal mantık birazcık da arkadaşlar sizin cebiri ve problemleri iyi oturtmanıza bağlı. O yüzden sayısal mantığın ben zamanla oturacağını düşünüyorum. Bu geometri içinde arkadaşlar ben zaten çalışmalara başladım. Hocam nerede başladınız? Hatta ben D G S için de başladım arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim size. Bakın burada ne diyor? iki bin yirmi bir D G S. Hemen burada onun oynatma listesine bakın arkadaşlar. Bazı temel kavramlardan başladım. Bu şekilde devam ettim zaten. Ama şimdi benim buradaki hedefim ne biliyor musunuz? Benim buradaki hedefim ee, cebiri kitapla bitirmek.
Uzun zamandan beri soruyorsunuz.
Çünkü arkadaşlar kitapta çok fazla soru tipi var. yüz kırk dört sayfalık bir kitaptan bahsediyoruz. Ve e, yani herkes illa kitabı alacak diye bir konu olmasın diye arkadaşlar kitabın çözümlerini de burada açık bıraktım. Ama yayın evi daha sonra politikalarına göre bunu parkurda dönüştürürse ben ona bir şey diyemem. Ama şu anda benim tüm kitaplarımın çözümleri ve tüm daha önceki çalışmalarım burada kayıtlı arkadaşlarım. Şimdi ee, örnek veriyorum, problemler kitabının çözümleri burada. Cebir kitabında bu şu oynatma listesine çözeceğim arkadaşlar. Yani şöyle yapacağız arkadaşlar. iki bin yirmi bir D G S'ye üç koldan saldıracağız. Cebir kısmı, problem kısmı ve geometri kısmı. Geometri için üçgende açıdan başladım ama o seri devam edecek. Geometriyi de inşallah bitireceğiz. T Y T'ci arkadaşlarımla sizlerin uyan konuları var, uymayan konuları var. Örnek veriyorum, cebir kısmınız kesinlikle uymuyor. Sizde cebir problemsiz bir şekilde sorulurken onlar da problemli bir şekilde soruluyor. E, dolayısıyla burada uymadığı için sizin cebir kısmınızı ben ayrı tuttum. Aynı şekilde sayısal mantık kısmı T Y T'de yok. Onu da ayrı tuttum. Ama problem kısmınız arkadaşlar ortak. Peki geometri kısmımız ortak mı? Arkadaşlar geometri kısmınız da yüzde altmış olarak ortak. yüzde altmış olarak ortak. yüzde yüz dersek yanlış olur. Hocam nasıl yüzde altmış orta, olarak ortak? Bakın size geometride çıkan sorular ne? Daire. Tamam. Ondan sonra çokgen ve ee, dörtgen, dikdörtgen, kare, paralel kenar, eşkenar dörtgen. Yani dörtgenler diyelim.
Sonra katı cisim, bir de analitik geometri. Analitik geometri üçgen. Şimdi bunlara bizim sizinle e, yüzeysel bakmamız lazım. Yani yüzeyselden kastım böyle T Y T, A Y T gibi çok derine girmememiz lazım. Bak şunu özellikle söylüyorum. Bazı arkadaşlar bana yazıyorlar. Diyorlar ki ya hocam ben işte falanca T Y T kitabını çözdüm, fullledim. Ben sana fullleyemezsin demiyorum. Ama şu anda bu videoyu dinleyip de işten gelen, evli olan, çocuğu olan, hatta bu arkadaşlarım yorumlarda yazabilirler. Çalışan arkadaşlarım da var. Onların en net çalışmayı yapması lazım. Doğru mu? Doğru. Peki en net çalışmayı yapması için ne lazım? Doğru kaynak lazım değil mi? O zaman direkt yani bir ya da iki kaynak bitirerek bu işi bitirmeleri lazım. Elbette ki sen yüzde yüze hitap eden bir kaynağı bitirirsen hepsini yaparsın. Ama bunun için zaman lazım. Herkes aynı zamana sahip değil. O yüzden arkadaşlar ben böyle kitabın tam ortasından konuşuyorum. Ne başından ne sonundan, ama sona ya da başa çekmek sizin elinizde. Dolayısıyla geometri için bu şekilde yüzeysel bir çalışma sizler için elbette ki daha mantıklı olacaktır. Yine şu anda problem ve sayısal mantık adına yani e, isterseniz kitabı alabilirsiniz arkadaşlar çıkana kadar ikinci kitap. Çünkü nereden baksanız bir ayı belki bulabilir. Çünkü bayağı bir soru ekleyeceğim. Yani ikincisinde farklı bir kitap gibi tekrar çözersiniz. Burada şu var arkadaşlar, problemler sınav anında maalesef ki yapılamıyor. Yapılamamasının sebebi de problemlerin mantığını tam anlamak. Yani mesela öğrenci arkadaş çözüyor ama nasıl çözüyor hiç bilmiyor. Yani bunun mantığını oturtmuş mu acaba, oturtmamış mı? İstenilen sürede çözüyor mu çözmüyor mu? Yani düz çözüyor ama form, e, problemlerin eğer kalıplarını görerek problemleri oturtursanız arkadaşlar sınavda on netinizi çok böyle temiz bir şekilde cebe koyarsınız. on neti de cebe koyduktan sonra ne sayısal mantıkta sıkıntı olur ne geometri. Ama problemi çala kalem sistematiğini oturtmadan, disiplinli bir şekilde ayarlayamadan giderseniz Allah muhafaza sınavda aynı iki bin yirmi D G S'deki sıkıntı yaşayan arkadaşlarım gibi sıkıntı yaşarsınız. kırktan sonra durur. Problemi anlamayan sayısal mantıkta üç ya da beş soru yapar, devamını getiremez. Problemi, enerjinizi probleme verin. Problemin içinde de sayı kesire verin arkadaşlar. Cebir yine bir şekilde yapılabiliyor ama iki bin yirmi cebir kolay oldu. Ama e, örnek veriyorum iki bin on sekiz cebir o kadar da kolay değildi. E, yani güzel bir planımız var arkadaşlar. Bu videoyu çekmemenin sebebi iki bin yirmi bir D G S tayfamın da artık yavaş yavaş çalışmalara kanalize olması. Çünkü ben cebir kitabının çözümlerini ufak ufak yüklemeye başladım. Şimdi bu ön lisans sınavı bitsin bu hafta. Ben cebir kitabını full yükleyeceğim inşallah. Yani baştan yükleyeceğim. Siz de benimle bitirin. Benim derdim o. E, problemi de bir yandan düzgün bir şekilde bitirin. Yani tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Burada olay hani kitabın alınması vesaire değil. Bakın oynatma listeleri zaten açık herkese.
Burayı lütfen tam anlayalım. Oynatma listeleri zaten herkese açık. Ama dediğim gibi yayın evine izin alıyoruz. Yayın evlerinin izinleri neticesinde paylaşıyoruz. Ben şu anda sizler için sonuç yayınlarından izin aldım. Sonuç yayınlarının bu klasik soruları var. D G S formatıyla uyan. Ben mesela onları sizinle beraber çözeceğim. Böyle okkalı sorular ama tam Ö S Y M tarzı. Mesela ben onların bir sürü sorusunun içinden seçiyorum arkadaşlar. Yani benim buradaki videolarımda kullandığım sorular gelişigüzel sorular değil. Algoritmaya uygun. Hangi algoritmaya onu sen biliyorsun. Onu ben söylemeyeyim, tamam mı? Yani bu işi inşallah ben bu şekilde halledelim diyelim arkadaşlar. iki bin yirmi bir D G S adına gerçekten şu anda iddialı başladık. İddialı bir şekilde devam edeceğiz inşallah. Sıkı takip edin. iki bin yirmi videolarımı muhakkak ki bitirin arkadaşlarım. İleride inşallah deneme de çözeriz. Birçok şey sizinle beraber yapacağız. Sizler bizlere dua edin. Allah sağlık versin, sıhhat versin. Ee, zamanımızı dolu işlerle, sağlam işlerle, gerekli işlerle geçirmeyi bize Allah nasip etsin. Biz yanınızdayız arkadaşlar. Yani bu ten, bu can, sağlık, sıhhat, selamet olduğu sürece ben desteğimi sizden esirgemeyeceğim. T Y T için de etkin çalışmalarım var. Ama tekrar söylüyorum, ben bir video başlığında D G S yazmadıysam o videoyu dinleme. Tamam. Ben videonun başlığında ne yazdıysam ona göre dikkat et. Kapağına ve e, başlığına bak. İkisinden birinde en az D G S yazmalı. Yazmamışsa o video sana hitap etmiyordur. T Y T ile karıştırma kendini. Gereksiz zamanını kaybetme. Yektug Mat Hocan bu sınavlar arasındaki farkı biliyor. Mesela ALES ile D G S arasındaki sorularda fark yok diyorlar ama emin olun aslında bakarsanız onların da sınav algoritmasına göre farkları var. Ama biz burada anlatıcıyız. Anlatım tekniği açısından farkları yok. Ama sınavda geliş şekillerine göre emin olun ön lisans K P S S, lisans K P S S, D G S hepsinin arasında belli farklar mevcuttur. Ama benim konseptim direkt sistematik üzerine, sistem üzerine olduğu için arkadaşlar ben herhangi bir şekilde hepsine hitap etmeyi bir şekilde başarıyorum. Ama sınavda çözerken bu sınavların çözülüş şekilleri kesinlikle aynı değil. En basitten bir örnek vereyim. K P S S'de çetrefilli soru çok iyi sorulur. Bu sene birkaç tane soru vardı. Arkadaşlarımın lisansta zamanını mahvetti. Ön lisanstaki arkadaşları da ben şimdiden uyarıyorum. Her soruya lütfen takılmayın. Problemlerde özellikle üç tane dört tane sağlam problem görürsünüz. Aman ha onlara takılmayın. Ben öyle düşünüyorum. üç dört tane sağlam problem gelir diye. Bu benim tahminim. Değerli arkadaşlarım, ee, yorumlarınızı, isteklerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Güzel olacağını düşünüyorum. O zaman artık hayırlı olsun diyelim. Zaten ben başlamıştım ama bundan sonra böyle moral ve motivasyonla artık kameralar karşısında inşallah devam edelim.